Değerli dostlar, değerli yoldaşlar, öncelikle günlerdir soğuğa, kara rağmen yollara düşen Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın özgürleşmesini isteyen değerli siz emekçileri coşkuyla AVEG-KON adına selamlıyorum. Evet değerli dostlar, faşist sömürgeci Türk Devleti yıllardır Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a yönelik tecritin en koyusunu dayatmış durumdadır. Ama buna rağmen bugün de Türkiye Kürdistan'ın dört bir yanı, dört parçadaki mücadeleler, Avrupa'da sokaklara çıkan Kürt emekçileri, onlarla omuz omuza duran Türkiye'li Kürdistanlı örgütler, enternasyonalistler bu mücadeleyi tecritle, baskıyla, hapishaneyle engellenemeyeceğini, faşist sömürgeci diktatörlüğün engelleyemeyeceğini çok net olarak gösteriyor değerli dostlar. Evet, Kürt'e, Türk emekçilerine, işçiye, yoksula, gence, L G B T'ye, Alevilere düşman faşist sömürgeci Türk devleti içerisine girmiş olduğu siyasi kriz içerisinde debelenirken Boğaziçi direnişiyle işçi emekçilerin dört bir yana yayılan direngen mücadelesi karşısında oldukça köşeye sıkışmış durumda değerli dostlar. Evet, bu köşeye sıkışmışlığı aşmak için bir yandan işçi emekçilerin hak arayan kesimlerine, öğrenci gençliğe, sosyalist kuvvetlere, Kürt halkının öncülerine dönük saldırılarını sınırsızca sürdürürken, diğer bir yandan evet medya savunma alanlarına dönük on Şubat'ta bir saldırı gerçekleştirdi. Bu saldırıyı nasıl okumalıyız değerli dostlar? Evet, faşist sömürgeci Türk devleti içerisine girmiş olduğu siyasi krizi aşabilmek için bir yandan şovenizmi kışkırtırken bir yandan adına pençe adını verdiği operasyonlarla Kürt halkına dönük, Kürt yerleşim yerlerine dönük saldırılara girişmektedir. Bu saldırı Efrin'den devam eden saldırının yeni bir etabıdır. Bu saldırıyı Rojava'ya dönük saldırılarla, yine Başûr'a dönük saldırılarla faşist sömürgeci Türk devleti genişletmek istiyor değerli dostlar. Evet, biz buradan AVEG-KON olarak haykırıyoruz. Faşist sömürgeci Türk devletinin bu saldırıları sadece Kürt halkına değildir. Bu saldırılar aynı zamanda Türkiye'li Dönüktür. Bu saldırı aynı zamanda evet bugün sokağa çıkan, direnen, hak arayan, gözaltına, tutuklanma saldırılarına rağmen pes etmeyen Türkiye'li işçi emekçilere dönüktür. Bu nedenle her nerede olursak olalım şuna inanıyoruz ki Türkiye halklarının özgürleşmesi ancak Kürt halkıyla omuz omuza vermekten geçer. Kürdistan'ın özgürleşmesinden geçer. O nedenle bizler Avrupa'da faaliyet yürüten kurumlar olarak, bireyler olarak, kişiler olarak Kürt halkına dönük bu saldırılara karşı sokağa çıkmaya, mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz değerli dostlar. Hepinizi saygıyla bir kez daha selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Heval Aslan.